Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Bu bizim birlikte ilk videomuz olacak.
Biraz uyum içerisinde olalım istedik. <laughs>
Evet, inşallah beğenerek izlersiniz. Değil mi Damlacığım?
Bunu çekme nedenimiz arkadaşlar 10.000 abonede söz vermiştik takipçilerimize, izleyicilerimize. Sağ olsun muhterem kırmadı. Bugün yorgun ama dedim çekelim, hafta sonu, hafta içi daha yoğun oluyoruz. Ben Instagram'dan bir de normal şeyden gelen sorularınızı yazdım, yazdım, yazdım. Eşim de daha yeni görecek yani soruları karşılıklı.
Evet. Ben de sizi gibi.
Aynen.
Her şey. <laughs>
<laughs> Yeni olmuş olacak. Bizim kapağımız, video kapağımız bizi tanıyın, nasıl tanıştık, mutlu evliliğin sırrı nedir diye. Hem de bizi tanımış olursunuz diye düşündüm. Damla Su biraz bize eşlik edecek. Canı sıkılırsa gider. İnşallah sizi sıkmadan bir video oluşmuş olur. Ben Zeynep Akarsu, İzmirliyim. 3 kardeşim, annem babam. Annem 2020 yılında vefat etti. Babam 2021 yılında vefat etti. Bir ablam var, bir abim var. Ondan sonra küçük bir çekirdek aileydik ama tamamen küçük çekirdek aileye dönüştük. Bu şekilde muhterem.
Ben Muhterem Akarsu, aslen Artvinliyim. 15 yıldır İzmir'deyiz. 9 kardeşiz. Ben 8 numarayım. Benden küçük bir kız kardeşim de yine var.
Bu kadar.
Evet.
Kardeşin hepsi nerelerde? Nerelerde?
Valla 3-4 ilde var. 2 tanesi Artvin'de, 3 tanesi Bursa'da, bir tane Adapazarı var. 3 kardeş de İzmir'deyiz.
Bir düğünde, bir cenazede görüşme şansımız oluyor.
Anca aynen.
Ben de kamera açısını düzeltmeye çalışıyorum.
Herkesin işi farklı olduğu için, bir de farklı illerde olduğumuz için pek fazla görüşme şansımız olmuyor yüz yüze, ama genelde telefonla görüşme yapıyoruz.
Şimdi izleyicilerin sorusu Artvin ve İzmir neresi ve özellikle bunu Damla Su'nun rahatsızlığından dolayı hastanede çok soran oldu. Genetik rahatsızlığı, hani akraba evliliği mi, aynı memleketten misiniz dedikleri için biz nasıl tanıştık?
Biz ilk ben İzmir'e geldiğimde güvenlik olarak çalışıyordum bir şirkette. Zeynep Hanım'la orada
Kahvemizi de yaptık bu arada. <laughs>
tanışma imkanımız oldu. Bir 5-6 ay sadece görüşme, telefonla görüştük. Daha sonra yüz yüze görüşmeye başladık.
2009'da 27 Kasım'dı.
Tarihleri unutmaz muhterem. Tarihleri, günleri, ayları.
İlk görüşmemiz 15 Ocak'taydı. İlk yüz yüze görüşmemiz. Zaten nişanlanana kadar 2-3 kez görüştük yüz yüze.
Ya dışarıda görüşmeye bizim aileler karşıydı. Çok fazla dışarıda görüşme şansımız olmadı. Tanıma şansımız bizim, şöyle söyleyeyim hani kaç yıl nişanlı kaldık? 4 yıl mı?
4 yıl, 2010'da nişanlandık. 2014'te düğünümüz oldu.
Nişanlılık devresinde biz birbirimizi tanıdık. Yani bizim birbirimize böyle aşkla başlayan bir sevgi değil.
Evet.
Muhterem beğeniyor. Ondan sonra benimle tanışmak istiyor. Ben de karşılığını veriyorum. Hoşlantıyla başlayıp ondan sonra sevgiye dönüştü. Çok şükür iyi ki de dönüşmüş.
Ve güzel bir ailemiz olmuş oldu şükür.
Aynen. Ondan sonra ne iş yapıyorsun?
Vallahi güvenlikten sonra 4 yıl güvenlik görevlisi olarak çalıştım. İki yerde çalıştım özel güvenlik olarak. Daha sonra bu çalıştığım iş yerinde çalıştım. Konver bant üzerine çalışıyorum. Yük taşıma bantları. Gıda olsun, mermer olsun, her türlü ürünlere uygun bantlar var. Bazı 13.
Kaç yıldır?
yıldır buradayız.
Çok şükür. İyi oldu.
Şükür iş yerimiz güzel, sendikalı.
Ya bir de izin konusunda en önemlisi bizim özel bir çocuğumuz olduğu için ben tek başıma hastanelere götürme şansım olmayabiliyor bazı durumlarda.
Evet. O konularda çok anlayışlılar, sağ olsunlar.
Çok toleranslı. Neden diyorum? Ben kendim de 19 yıl bir gıda sektöründe çalıştım. Ben de bir üst yönetici gibiydim. Yani sorumlu diyorlar. Biz izin vermiyorduk kolay kolay her şeye ve muhteremin çalıştığı iş yerini görünce ben şaşırdım. Yani bizde öyle kolay kolay her şey, ölüm, doğum haricinde böyle ıvır zıvır şeylere çok nadir.
Çok nadir.
Ve biz damla suyu neredeyse her ay neredeyse birkaç kere doktora götürmüş oluyoruz.
Yani bu aralar mesela bir iki yıldır biraz aralar uzadı hastane kontrollerimiz ama daha önceleri ayda bir kere mutlaka bir hastane kontrolümüz oluyordu.
Çok kontrollere gidiyorduk. Çok şükür yani şanslı, iş konusunda şanslı, sevebildiği bir iş. En azından maddi manevi bizi tatmin ediyor. Ondan sonra ben de çalıştım yani soranlar oluyor. Çalıştım arkadaşlar. Tek şey benim kızım özel olmasa ben zaten hala çalışmaya devam ederdim. Çünkü farkındaysanız şöyle bir ek kazanç, eşime destek olmak için bu YouTube'u dahi geliştirmek için elimden geleni yapıyorum gece gündüz. Sağ olsun eşim destek olmasa yine yapamam. Allah razı olsun, mesela ekran karşısına çıkmayabilir, çıkmak istemeyebilir. Benim en büyük destekçim eşim. Ondan sonra En sevdiğiniz şarkı? Ben de şey yazdım. Düğün şarkımız vardı. Muhterem seçmişti. Neydi? Kış Masalı. <laughs> Hani şu anda beğendiğim var mı bilmiyorum.
Evet. Ya o zaman da iki parça çaldı zaten bir kına gecesinde. Kuddisi'nin tek Benimle Evlenir Misin? Bir de Kış Masalıydı. Düğün şarkımız da oydu.
Şimdi laf lafı açıyor. Evlilik teklifini soruyorlar.
Vallahi evlilik teklifi benim o zamanlarki halimi görseniz, şu halimle karşılaştırsanız eminim ki
Aşırı utangaç. Hiç konuşmuyordu.
dersiniz bu insan bu olamaz diye. Güvenliğin bana kattığı artı sadece bu biraz daha kendimi geliştirmiş olmam oldu. Yoksa çok utangaçtım. Yani büyük fabrika yöneticileriyle görüşme şansım oldu o güvenlikte. Çünkü mecbursun. Başka kimse yok. O misafirleri senin karşılaman gerekiyor. İçeriye patrona yönlendirmen gerekiyor. Orada bir artısı oldu.
Evet.
Allah'a şükür. Ama ekmek yedim. O mesleği küçümsemek istemiyorum ama imkanı olan farklı bir sektörlere yönelseler daha güzel olur.
Ya
Çünkü özel güvenlikte sadece çalıştığının karşılığını alamıyorsun diye düşünüyorum ben. Bu benim düşüncem.
evlilik teklifine gelelim.
Evlilik teklifi de
Nerede hatırlıyorsa pastanede miydi?
<laughs> evet. Yine ikinci görüşmemizde sabah geceden çıkmıştı Zeynep Hanım. Bir kafede oturduk. Onu size anlatamam. Öyle bir terledim. İki kelimeyi bir araya getiremedim. Ama bir şekilde ettim şükür.
Etti.
Ondan sonra zaten görüşme tanışma olayı başladı.
Bir de şey soruyorlar. Neden uzunca bir nişanlılık oldu diye sordular da. Araya çok şeyler girdi arkadaşlar.
Ah,
Hem ben anlatayım hem de muhterem de anlatsın. Benim ablam eşinden ayrılıp gelmişti. Bir kaos yaşanıyordu evin içerisinde. İkinci hani bir evlilik olayına ailem hemen böyle sıcak bakmıyordu. Sonra abim evlenmek istiyordu. Bizim bu taraflar küçük yerler. İlk önce hani hep büyük evlensin sonra küçük evlensin diye bakıyorlardı. Abimi eşini ben tanıştırdım. Yeter ki evlensin ki ben de evleneyim diye. Ondan sonra ondan 4 yıl, 4 yıl 5 yıla girmedi değil mi?
yok dördüncü yılda.
4 yıl ama rahmetli ninem bile işte bu çocuk seni almaz, çok uzun durdunuz, çok uzun durdunuz. O arada zaten biz kendi evimizin bütün eşyalarını, her şeyi yavaş yavaş,
Ya uzatmamızın bir yönden de sebebi maddiyat açıkçası.
evet,
Çünkü benim kenarda birikmişim yoktu.
Bir de destek olacak kimse yoktu. Allah'a şükür ikimiz birlikte
Ben de çalışıyordum o ara.
aynen düğünümüzü de yaptık. Bütün eşyalarımızı da aldık. Fazlasıyla şükür.
Ya ikimizin ailesinin durumu yoktu.
Ah, açıkçası böyle yani.
Benim ailem de evet. İkimiz perdesine varıncaya kadar, halımıza varıncaya kadar, koltuğumuza varıncaya kadar hep takside girdik. Neredeyse bir eskiden 36 ay taksit diye bir şey vardı. Bir de şeyi soruyorlar. Ev kendinizin mi değil mi diye. Ev kendimizin, çok şükür Rabbime. Biz
İşte nikah olmadan bir 4-5 ay önce alındı.
nişanlıydık 6 ay önce. Muhteremin biraz birikimi vardı düğün için. Dedi ki işte aynen o verdi biz koyduk derken bu evin kaç metrekare olduğunu soran oldu.
Peşinat olarak onları verdik.
Çünkü koridorda ben video çekiyorum devamlı.
100, 140 metrekare
140 metrekare 4+1 mi diye geçiyor.
öyle oluyor.
Yani neredeyse saymaya kalksanız bir 5 tane oda vardır. Evlenmeden önce evimizi aldık. Rahmetli annem ve babam, mekanları cennet olsun. O kadar faydaları oldu ki Damlası özel olmasına rağmen kimseye emanet edemeyeceğimi bildiğim halde 4 yaşına kadar ben çalıştım. Ama annem babam olduğu için ve ablam daha eşiyle, tekrar eşiyle barışmamıştı.
Barışmamış.
Şu anda ablam, babam öleli 4 yıla girdi mi? 3 4 yıldır kendi eşiyle tekrardan kızının babasıyla barıştı.
Dördüncü yıl.
Onların çok faydası oldu. Asla haklarını yiyemem. Onlar sayesinde ev sahibi olduk. Evimiz kendimizin, krediyle almıştık. Kredimiz de bitti. Şöyle o zamanın kredisi 1050 lira kredi ödüyordum. Muhterem de çalışıyordu ama muhterem taksitlere.
Birimizin maaşı komple buranın taksidine gidiyordu.
Taksidine ama iyi ki de almışız.
Sonradan Allah'a şükür o fatura parasına düştü neredeyse.
Evet.
En son taksidinde Ocak ayında ödedik. Şükür o işten kurtulmuş olduk.
Aynen. Ondan sonra mutlu evliliğin sırrı nedir? Ben şey dedim, güven, saygı, sadakat ve evlendikten sonra şöyle bir şey, belki hani özel çocuğumuz olduğu için midir bilmiyorum da aşırı derece muhterem zaten kişiliği karakteri sakin bir kişilik karakter. Mutlu evliliğin sırrı da o sakin, susar. Ben biraz konuştuğumda o susmayı tercih eder.
Evet.
Ama dengeleme konusunda sanırım hani ben de konuşursam diyor bu olay diyor hani bir konu geçtiğinde kavga ettiğimizde.
Valla benim düşüncem bir taraf ateş olunca bir tarafın su olması gerektiğini düşünüyorum. Bazen bu Zeynep Hanım'ı sinirlendirse de susmak en güzel oluyor. Onun sinirli <laughs> olduğunca en azından.
Aynen. Ben çok konuşan bir insanım. Böyle kavga ettiğimiz anlarda filan <laughs> eşim konuşmadığında neden konuşmuyorsun diyorum. O balkona çıkıyor, sakinleşmeye çalışıyor. Ben de yani bir taraf susması gerektiğini sonradan fark edebiliyorsunuz. Ondan dolayı mutlu evliliğin sırrı karşılıklı dengelemek eksiklerimizi.
Aynen.
Bu konuda birbirimizi ortak yönlerimiz olduğunu düşünüyoruz. En sevdiğimiz renk.
Benim fıstık yeşil.
Ben pembeyi severim. Kırmızıyı <laughs> severim. Beraber yapmayı en çok sevdiğim şeyler.
Gezmek.
Evet. Film izlemek dedim.
Aynen.
Biz mesela Damla Su'yu uyuttuktan sonra aynen.
Arabayla gezmek. Üçümüzün de sevdiği şey.
Bir de biz beraber Damla Su uyuduktan sonra film izlemeyi çok seviyoruz. Ortak bir film izlemeye çalışıyoruz. Bizim televizyon kültürümüz çok fazla yok. Hani dizidir bir şey izlemiyoruz. Hep böyle şey, ikimizin de beğenebileceği film çıkıyor.
Aynen.
Hani aman sen bunu izle ben bunu izleyeyim yok. O ara telefonları kapatıyoruz. Sadece filme odaklanıyoruz.
Filme odaklanıyoruz.
Ve aynen birbirimize vakit geçirmeyi biz seviyoruz arkadaşlar.
Daha zevkli çıkıyoruz.
Şey diyordu, dün müydü? Ben internette sana mı atmıştım? İlk önce diyor eşinle diyor arkadaş olacaksın diyor. Arkadaş olursan evlilik daha uzun sürermiş.
Aynen.
Arkadaş olup mesela arkadaşınla yaptığın şeyler nasıl hoşuna gidiyorsa eşinle de arkadaşsan daha çok hoşuna gidermiş. Ondan sonra
Yok, değil mi?
burçlarımız,
Benim Akrep Burcu. Yükselenim de Akrep bu arada.
benim balık arkadaşlar. Tamamen duygusal. <laughs> Sonra kapanmayı düşünüyor musun diye sormuşlar. Elhamdülillah yani Müslümanız. İçimde var ama her zaman muhteremin söylediği bir şey var.
Ya bugün kapanıp da yarın sıkılıp açılacaksan hiçbir şekilde bu şekilde olması daha güzel.
Aynen. Ya içime ne zaman düşerse bir sevda mıdır? Allah kabul ederse 5 vakit namaz kılmaya çalışıyorum. Ama kapanmak gerçekten de Allah'ın tamam emri de olsa hani ne zaman okey derse içimdeki ses, çünkü açılıp kapanmayı istemiyor eşim.
Aynen.
Ondan dolayı bir kere de ya kapanacaksın ya da açılmayacaksın diyor. Sonra ikinci bebek düşünüyor musunuz diyorlar.
Vallahi Allah nasip ederse <laughs> aynen olmasını isteriz.
Nasip.
Damla suya bir kardeş, arkadaş aynen.
Biz biraz geç kaldık bu konuda.
Onu da biraz korkumuz oldu.
Travma yaşadık.
Hı.
Yani biz ilk çocukta çok travma yaşadık.
Ya Damla suyun da hem yürüyüp konuşmasını istedik. Ona göre bir yol çizeriz diye düşünmüştük.
Benim tavsiyem arkadaşlara hiçbir şeyi ertelemeyin.
Hayırlısı.
Eğer kafanızda varsa yapın.
Evet.
Biz çok erteledik. Ben çalışıyordum. Annem babam sağdı. Ablam buradaydı. O ara ikinci bebek olsaydı aynı evin içerisinde Damla Su'nun yanında bir konuşan, gezen.
Belki Damla suyun gelişimine de çok etki olurdu.
Aynen pedagogların tavsiye ettiği bir şey. Bakalım Allah verirse hayır demiyoruz. Nasip.
Hı.
En sevdiğin yemek?
Kuru fasulye.
<laughs> Ben de çok yemek ayırt etmem ama çok küçükken, çocukken yani Damla Su yaşlarındayken hep pilav dermişim. Pilavı çok severmişim.
Vallahi benim Sarmayı da çok seviyorum. O yemek değil ama
Evet. Yaprak sarmasına bayılır.
evet.
Ama şeyi sevmiyorsun. Mesela muhteremde aynen.
Ben mesela patlıcan türü,
Sebze türü çok yemiyorsun.
kabak türü, ıspanak o tarz şeyleri sevmiyorum. Nohut, pilav, şey, fasulye falan onlar hoşuma gidiyor.
Şey var bir de muhteremin kültüründe salça, domates hem midesine dokunuyor hem de çok fazla sevmiyor. Bizim bu Egeliler aşırı derecede severler.
Genelde domates kullanıyor. Onu ben sevmiyorum.
Ben de ne yapıyorum? Biraz dengelemeye çalışıp az koyuyorum. Ben yemek yapmayı daha 3-4 senedir annem öldüğünden beri yeni başladım. Yemeklerim nasıl?
Ne yine de maşallah var yani.
Yani aynen. Ya kendimi de övmek gibi olmasın.
Ellerine sağlık.
Çok kötü değil ama onun beğendiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum.
Yok. Azmin elinden bir şey kurtulamazmış.
Evet. Şimdi bir de şey dediler. Kedi sevgimiz. Mesela kediyi niye evin içerisinde bakmıyorsunuz diye. Arkadaşlar eşim de ben de kediyi çok seviyoruz. Arkada sabah ben onlara maması yoktu. Makarna haşladım. Bir şeyler yapıyorum. Hani tek sıkıntımız Damla Su şu anda ellerin ne işe yaradığını bilmediği için.
Kediye zarar verebiliyor.
Evet.
O da tırnak atabiliyor.
Aynen.
Bir de aşırı tüy dökmesini sevmiyorum.
Yoksa biz kediyi çok seviyoruz.
Hı.
Eşim arkada mesela onlara yemek verirken onları sever, onlarla konuşur.
Aynen.
Çok seviyor kedileri.
Küçükken zaten yamaçı biliyorsunuzdur. Yamaç evdeydi. Biraz büyüyünce kendi dışarı çıkmak istedi. Ondan dışarı çıktıktan sonra da zaten içeri almadık. Ama yine de balkonda 3 tane sabit kedimiz var.
3 tane var adını koyduğumuz, bir de adını koymadığımız, sabah hepsi birden geliyor.
Evet.
Helal hoş olsun.
Nasiplenenler var yani dışarıda da.
Aynen. Yediği içtikleri helal olsun. YouTube'a başlamak nasıl oldu? Yani YouTube'a nasıl başladınız derseniz ben her zaman söylüyorum. Daha önceki videomda da söyledim. Ben YouTube'u çekmeye başladığımda eşim tepki gösterseydi başlamazdım. Allah'tan hani o da hiç tepki göstermedi. Tek şey bizim Damla Su'ya bir anı kalsın. İleride hani böyle aynen bir izlediğinde de annem babam bunları yapmış, fedakar diyebilsin diye düşünüyoruz.
En azından görebileceğimiz herkes. Değil mi? Hı?
Ondan sonra hepsini okuduk. Şey sormuşlar, özel bir çocuk olduğunu öğrenince duygularınız.
Valla özel de olsa şükür hiçbir eksiği yok. Allah'a çok şükür. Onun duygusu, sarılması her şeye değer.
İnşallah daha da toparlayacak.
Daha da aynen.
Biz inanıyoruz. Çok da çaba veriyoruz ikimiz de.
Bu kadar ki oldu. Gerisi de gelecekti değil mi kızım?
Ya bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Hı?
Hani video çekmediğimde anlık videolarını özellikle babasıyla, babasına aşırı düşkünlüğü var. Hani kız çocuğu bu kadar nasıl düşkün olabilir bilmiyorum. Şimdi mesela ben onu videoda koymak istemiyordum. Odaya koyacaktım. Çok hani ön planda olsun istemiyordum. Ama babası her eve geldiğinde tek sakinleştiği yer babasının kucağı.
Hı?
Evet.
<laughs>
Ondan sonra
Dur.
Damla Su'nun gelişmesi için gerçekten de elimizden gelen her şeyi, yani maddi manevi yapmaya çalışıyoruz. Sadece şu anda hani soranlar oluyor. Konuşacak mı ya da işte mesela yürümesi biz 9 yaşında geçen sene başladı.
Aynen. Geçen sene markette ilk bir 3-4 adım attı.
Aynen. Biz şok olduk zaten. Bir şey Allah'ın takdiri, konuşması da an meselesi. İnşallah bizi çok iyi anlıyor. Anlıyor ama bana nazı geçiyor. Bana çok ağlıyor. Yaptırmak istediği konular için. Babasını ağlayamıyor. Babası biraz daha otoriter, iktidar. <laughs> Ama otoriter olduğu halde baba sevgisi çok fazla. Şu anda beni de çok iyi dinliyor Damlası. <laughs> Ondan sonra başka arkadaşlar yaz dönemine doğru inşallah sizinle bir güzel yerleri gezeceğiz, dolaşacağız. Biz beklemiyorduk bu kadar büyüyeceğimizi YouTube'da. Eşim bile hani şaşırdı. Gerçekten de ilginiz, alakanız için.
Evet. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Aynen. Hakkınızı helal edin. Samimiyetimizi gördünüz.
Bizleri evinize konuk ettiğiniz için herkesten Allah razı olsun.
Aynen. Başka var mı diye atlamış olmayayım. Ondan sonra ikinci bebeği konuştuk. Ev hanımıyım. Kedi sevgimiz YouTube. Şarkıyı da konuştuk. Böyle arkadaşlar. Başka sorularınız olursa yazarsanız alta yorumlara, ben onları böyle biriktiriyorum, biriktiriyorum. Sağ olsun eşim de hayır demiyor. Bu konuda yardımcı oluyor. İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur.
İnşallah hepinize çok teşekkür ederiz şimdiden. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun hepinizden gerçekten.
İnşallah ailemizi daha da büyütürüz. Sizinle birlikte daha yeni yerleri, yeni insanlarla tanışmış oluruz.
Aynen. Bizim için de değişiklik oluyor. Buradan bir dostluk, arkadaşlık edinmiş oluyoruz.
Aynen.
Geçen de söyledim. Zonguldak'tan geçen arayan telefonla telefon numaramı istemiş başka bir YouTuber'dan.
Evet.
Ondan sonra konuştuk. Sanki böyle 40 yıldır görüşüyormuşuz gibi. Buradan Velime Türköz'e tekrar sevgiler, saygılar. İzmir'e yolu düşen herkes mutlaka Instagram'dan mesaj kısmına telefon numarasını bilmeyen yazabilir. Bir kahvemizi içebilirsiniz.
Heh, aynen.
Mutlaka.
Allah'a şükür evimiz müsait, manzaralı, yol manzaralı.
Evet.
<laughs>
Çünkü neden dedim, Almanya'dan yine bir tane takipçimiz, biz Armutlu'da oturuyoruz. Küçük bir köyde oturuyoruz. Bizim köyümüzün ilerisinde başka köyler var.
Evet.
Bağyurdu Ören tarafından Almanya'da yaşayan varmış.
Yapma kız.
Buradan şu anda ismini hatırlayamıyorum ama yazları geliyormuş. Yazları gelirsem mutlaka bir kahvenizi içeceğim dedi. Siz de içmek isterseniz, tanışmak isterseniz buyurun gelin her zaman.
Hafta hafta sonunda Allah'ın izniyle her zaman müsaitiz.
Ha bir de şeyi soruyorlar muhterem tam kapanırken.
Ya.
Damla Su neler yapıyor, neler yapamıyor diyorlar. Arkadaşlar Damla Su tamamen şu anda bize bağımlı. Her şeyle. Özellikle bana bağımlı.
Hı.
Şu anda nasıl diyeyim size?
Ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela ayakkabılarını giydirirken aynen ayaklarını kaldırıyor.
Komut alıyor yani. Bir askeri gibi düşün. Bir de beyin doktorumuzun söylediği arkadaşlar. Beyni ne kadar hükmederseniz aynı şeyi mesela 1000 kere söylediğinizde o 1001. de artık uygulamaya başlamış. Damla Su da aynı. Mesela affedersiniz büyük abdestini asla bez takıyoruz. Şu anda mesela ben onu gündüz vakti çok bez takmıyorum. Lavaboya götürüyorum. Tuvalet eğitimi gibi düşünün. 2-3 saatte bir tuvalete götürüyorum ama dışarı çıktığımda mutlaka bez takıyorum. Kaka eğitimi de 2 sene mi 3 senedir neredeyse sadece tuvalet. O da bizim tuvalet, alışkanlık.
Aynen.
Çiş eğitimi de geçen sene uğraştım ama bu sene biraz daha algıları arttığını düşünüyorum. Yaz döneminde inşallah daha iyi olacak.
Değil mi?
Ellerini nasıl kullanacağını öğrenmeye çalışıyor. Çatal tutmaya çalışıyor. Kaşık tutmaya çalışıyor ama bunlar şöyle düşünün.
Daha yavaş yavaş komutlara yeni alışıyor.
Aynen.
İnşallah daha da ilerleyecek.
Sizin normal gördüğünüz her şeyi, Allah'ın size takdim ettiği her şeyi biz, Rabbim bize izin verirse biz ona öğretmeye çalışıyoruz. Tabii o kadar zor, o kadar zor. Bir kere, iki kere, üç kere sabır. Allah'tan eşim çok sabırlı o konuda. Ben biraz sabırsızım, hemen öğrensin istiyorum ama hiçbir eğitimden bırakmıyoruz. Hiçbir şeyden bırakmıyoruz.
<laughs> Genellikle.
İnşallah her şey dualarınıza da bize yer verirseniz sevinirim.
Aynen.
Hepimizin duasıyla, birbirimize olan duasıyla
Nerede hastalık çocuk varsa büyükler de aynı. Herkese Allah şifa versin.
İnşallah.
Allah herkesin kalbine göre versin.
Amin. Daha güzel yerlerde inşallah Damla Su'yla beraber, Damla Su gibi bir beklenti içerisinde giren anne babalara inşallah bir anda böyle bir mucizeler olur. Biz yürümesi bile bizim için mucize oldu.
Aynen.
Çok şükür her zaman muhteremin söylediği bana ağladığında ben çok üzülüyorum. İşte ona cevap veremediğim için, o bana derdini anlatamadığı için aşırı derecede üzülüyorum. Ama o Eşimin söylediği yeter ki yürüyor diyor. Mesela kolundan tutup ben onu marketleri gezdirebiliyorum, yürütebiliyorum. O bile bizim için bir nimet şu anda.
Aynen.
Hani çiğniyor, yemek yiyebiliyor, her şeyi yiyor.
Hı.
Asla hiçbir şey ayırt etmiyor ve doğal besleniyor Damla Su.
Aynen.
Her şeyi yiyor. Damla Su'yu da anlatmış olduk arkadaşlar. Çok da uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Damla Su öpücük at herkese.
Hadi kızım.
Hadi öpücük at aşkım.
Bir öpücük at.